Bu seride kadim mistik hikayelerle buluşacağız. Keyifli dinlemeler. Yaşlı Adam ve Atı. Çok eski zamanlarda küçük bir köyde yaşlı bir çiftçi yaşarmış. Çiftçinin bir tane güçlü, beyaz bir atı varmış ve bu at çiftçi için çok değerliymiş. Atıyla tarlasını sürer, yükleri onunla taşır ve geçimini onunla sağlarmış. Çiftçi her gün bu at sayesinde işlerini halleder ve hayatını sürdürürmüş. Köy halkı da bu atı çok değerli bulur ve çiftçinin ne kadar şanslı olduğunu düşünürmüş. Bir gün çiftçinin atı kaçmış ve dağlara doğru gitmiş. Köy halkı bu haberi duyunca çok üzülmüş ve yaşlı çiftçiye teselli vermek için evine gelmişler. Çok üzücü bir durum, atın kaçmış, ne kadar şanssız bir olay bu, demişler. Yaşlı çiftçi ise sakin bir şekilde, atımın dağlara gittiği doğru ama bu şans mı, şanssızlık mı, kim bilebilir, demiş. Bu cevaba köy halkı şaşırmış, ancak çiftçi umursamaz bir şekilde hayatına devam etmiş. Birkaç gün sonra kaçan at geri dönmüş ve yanında vahşi, güçlü bir at sürüsüyle birlikte gelmiş. Şimdi çiftçinin bir değil, birçok atı olmuş. Bu durum köy halkını çok şaşırtmış. Herkes yaşlı çiftçiyi tebrik etmek için yine onun evine gelmiş. Ne kadar şanslısın, atın geri döndü, üstelik yanında bir sürü at getirdi demişler. Yaşlı çiftçi ise yine sakin bir şekilde, evet atım, yanında bir sürü atla geri döndü ama bu şans mı, şanssızlık mı kim bilebilir diye cevap vermiş. Bir süre sonra çiftçinin oğlu bu vahşi atlardan birine binmeye çalışmış. Ancak at çok vahşi olduğu için kontrol edememiş ve attan düşerek bacağını kırmış. Bu olaydan sonra köy halkı yine çiftçinin evine gitmiş. Bu gerçekten çok kötü bir olay, oğlunun bacağını kırması büyük bir talihsizlik demişler. Yaşlı çiftçi yine sakin bir şekilde, evet oğlum ayağını kırdı ama bu şans mı, şanssızlık mı kim bilebilir demiş. Bir süre sonra ülke savaşa girmiş ve krallık tüm genç erkekleri savaşa çağırmış. Köydeki tüm gençler savaşa gitmiş, ancak yaşlı çiftçinin oğlu bacağı kırık olduğu için savaşa gitmekten muaf tutulmuş. Bu defa köy halkı çiftçinin yanına gelerek onun ne kadar şanslı olduğunu söylemiş. Gerçekten çok şanslısın, oğlun savaşta ölmeyecek demişler. Yaşlı çiftçi yine aynı cevabı vermiş. Bu şans mı, şanssızlık mı, kim bilebilir?
Bu hikaye, iyi ya da kötü olarak nitelendirdiğimiz şeylerin, olayların tümüne bakıldığında anlamını kaybettiğini gösterir. Hayatta bir şey ilk başta kötü görünse bile zamanla bu durum olumlu bir sonuca yol açabilir ya da tam tersi olabilir. Olaylara etiket koymadan bakabilmek, tarafsız bir gözle değerlendirme yapabilmek önemlidir. Her durum zaman içinde yeni fırsatlar veya deneyimler sunabilir. İyi ve kötü kavramlarının ötesine geçerek yaşamak, hayatın sürprizlerine açık olmayı sağlar. Yaşlı adam, olaylar üzerinde kontrol sağlamaya çalışmak yerine hayatın akışına güvenmeyi seçer. Hayatta her şeyi kontrol etme çabası bizleri yorar ve endişelendirir, ancak olayları kabul etmek huzur verir. Yaşamın akışına güvenmek, içsel bir dinginlik getirir. Hayat, bize olumlu ya da olumsuz olaylar getirse de, bu olayların hayatımızda nasıl bir etki bırakacağını zaman gösterir. Yaşamın doğal akışına güvenmek, olayların kendi doğal sürecinde sonuçlanmasına izin vermek huzuru ve bilgelik getirir. Hayatta karşılaştığımız olayların her zaman göründüğü gibi olmadığını hatırlatır. Yaşlı adam, iyi ya da kötü olduğunu düşünmeden her durumu olduğu gibi kabul eder. Bir olay ilk bakışta kötü gibi görünse bile gelecekte nasıl sonuçlar doğuracağını bilmek mümkün değildir. Hayat, karmaşık bir akış içinde gelişir ve olaylar birbirini etkileyerek farklı sonuçlar doğurur. Bir olay anında iyi ya da kötü olarak etiketlenmemeli, gelişmesi izlenmelidir. Bu tutum, zihinsel esneklik ve iç huzuru sağlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınız ile katkı sağlarsanız sevinirim.